Hiç kimse 30 yıl önce cep telefonundan internete girebileceğini hayal dahi edemiyordu. Sahiden internet cebimize nasıl girdi? 1990'ların ortaları. Cep telefonları artık konuşmak için değil, daha fazlası için potansiyel taşıyordu. Peki dönemin telefonlarına kocaman dünyayı nasıl sığdıracaktık? Dönemin en büyük iki rakibi Ericsson ve Nokia bu ortak vizyon etrafında buluştu. Onlara kısa süre sonra Amerikan devi Motorola da katıldı. Amaçları mobil cihazlarda internetin kullanılması ve bu oluşan pazara hakim olmaktı. 1997'de bu üçlü WAP Forum adında bir konsorsiyum kurdu. Amaç cep telefonlarında internetin çalışması için ortak bir dil, yani WAP standartlarını oluşturmaktı. Peki bu WAP neydi? İnternetteki karmaşadan ziyade sadece metinleri ve basit görselleri kullanıcılara sunmaktı. WAP standartları yayınlandığında adeta bir devrim yapılmıştı. İnsanlar cep telefonlarından haberleri okuyabiliyor ve hava durumunu kontrol edebiliyorlardı. İnternet bağlantısı için 2G şebekesinin GPRS altyapısı kullanılıyordu. Bu bağlantı saniyede sadece birkaç kilobitti. Yani bir sayfanın yüklenmesi dakikalar sürüyordu.